Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden selamlar. Evet, bitmiş haldeyim. Neden mi? Çünkü alerji beni hiç uyutmadı bugün. Sabah yedide mi ne uyudum. Alerjim yedi saat boyunca hep aktı burnum falan. Herhalde bildiğim kadarıyla ben kiraz yemiştim. Kiraz mahvetti beni. Şimdi iyiyim Allah'a şükür ama görüyorsunuz ki gözüm şişmiş. Ay çok berbat haldeyim şu an. Ben de şimdi tekrardan ekmek almaya gideceğim Lidl'e. Bizim hemen her şey bitiyor bu evde ya, anlamıyorum. Evet, böyle giyindim. Bol üst giydim arkadaşlar. Telefonum için çanta var ve alışveriş çantam var. Böyle bir takım yaptım. Evet, ben şimdi daha fazla konuşmadan yola çıkayım çünkü yarım saate kapanıyor. Evet, kahvemi aldım arkadaşlar. Sıcak kahve. Ve şimdi bu arabayı koyayım. Arkadaşlar şu an Red Bull'un e, karpuzlusunu içiyorum ve aşık oldum demem lazım. Gerçekten oh my god. Ben hep Blaubeer içiyordum. Yani şu e, mavi böğürtlenli şunlardan. Bunu çok hala seviyorum ama bunu da deneyimledim ve gerçekten tam yaz mevsimi için çok güzel. Ben sevdim. Fevkalade. Merhaba arkadaşlar. Saat şu an yediye geliyor. Ve saat dokuzda maç var. Ben de nasıl giyindiğimi göstereyim size. Şöyle beyaz elbiseyle kırmızı başörtü, tam kırmızı beyaz oldum. Evet, birazdan maç izleyeceğiz inşallah. Ve inşallah kazanır. Bu arada böyle oldum. Eşim almış bugün. Çok heyecanlıyım. İnşallah Türkiye kazanır. Hayırlısı neyse o olsun. Ama içimden İtalya kazanacak gibi geliyor ama iyi düşünelim, iyi olsun. Yarım saat kaldı ve arkadaşım, daha doğrusu eşimin arkadaşları iki tane gelecek birazdan. Kendime ice latte yaptım böyle. Evet, tam yarım saat kaldı Türkiye-İtalya maçına. Ben de şimdi e, bir şey açmaya çalışıyorum kanalı. Ve inşallah, Allah'ım inşallah Türkiye kazanır. Ama dediğim gibi
Onlar bir de içeri giriyorlar. Onlar Bekler açıyorlar.
Hem içeri giriyorlar hem şu da var.
öyle açtım.
Bekler açıldığı zaman Kessié ve Berardi içeri girecekler.
Şu an canlı milli maç yazıyor. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar.
İkinci, üçüncü santrafor gibi.
Ben her dört yılda mı ne zaman oluyorsa işte hiç kaçırmam.
Ya tabii ki e, dünyanın en iyi milli takımlarından bir tanesi.
Babamla falan hep dışarı çıkardık kazandığımızda.
Dünyanın en iyi liglerinden birinin karnesi. Büyük oyuncu Serie A oyuncusu.
İnşallah bugün kazanırsak konvoya katılmayı kesinlikle istiyorum.
E, ama futbol böyle bir şey. Yani büyük oyuncuysanız büyük maçta büyüyeceksiniz.
Maalesef unutmuşum, Türk bayrağım yok.
Sizin futbolcu tabii ki bir fırsat.
Babam da annem de kaldı. Keşke alsaydım.
Kesinlikle zaten bu akşam da bunu bekliyoruz hepimizin e, sabırsızlıkla beklediği şey bu.
İnşallah arkadaşım, yani eşimin arkadaşları getirir.
Şimdi pozisyon pozisyon e, yine konuş.
Çok seviniyorum ya. Evet, bir şey demek ister misin?
Bayağı heyecanlıyım ya.
Ben de. Umarım kazanır, değil mi?
Hı hı.
Ne diyorsun? Sen ne diyorsun? Ben kazanmaz diyordum.
üç bir Türkiye.
üç bir kaybeder mi?
Yener.
Ben iki sıfır kaybederiz diyorum. Hadi bakalım kiminki doğru.
Arkadaşlar şu an e, yarı finalde, yarı final değil, yarı Halbzeit Türkçesi. Neyse anladınız. kırk beş dakika oynandı. Şimdi kırk beş dakika daha oynanacak.
Her babaya bir hediye Hepsiburada'da. Stil sahibi babalara polo tişörtler, teknoloji sever babalara akıllı saatler, kendine bakmayı seven babalara tıraş makineleri.
İnşallah Allah'ım bir, bir sıfır bari kaybet yenseler iyi olacak ama Türkiye biraz korkuyor. Şimdi bu maçı geçseler bile diğer maçları bilmiyorum kayıp kazanırlar mı?
Hepsiburada'ya gel, babanın çok istediği hediyelerle onu mutlu et.
Biraz Türkiye ya korkuyor.
Bir takım Donnarumma, Florenzi, Bonucci, Chiellini, Spinazzola.
Sag mal, ne düşünüyorsun? Koray sen ne düşünüyorsun?
Önlerinde Jorginho, Barella,
Hangi konuda?
Kazanacak mı kaybedecek mi Türkiye?
Locatelli kanatlarda, Berardi solda, Insigne ve Immobile'nin olduğu bir on biri sürdü
İnşallah kazanır. Ama bir şeyler değişmesi gerekiyor ikinci yarı.
Bence de.
Mancini sahaya.
Kötüler biraz.
İnşallah.
Kuşkusuz
Çok iyi girdi. Aslında orada tut- tutabilirmiş,
Hı hı.
Bir anda yakaladık savunmayı az adamla.
iyiydi.
İşte izliyoruz.
Der war schnell lan.
Jorginho'dan sıyrıldı Cengiz. Savunmanın solunda oynayan bir isim. Ve Uğurcan.
elli üçüncü dakikada Merih'in kendi kalemize attığı gol sonrası gibi, Berardi gibi, Insigne gibi önemli isimleri olan ve de onların da alternatifini
Maalesef kaybettik. Efendim?
Falan değil, sadece bir kalıp testiydi.
Maalesef Türkiye kaybetti. Ben sana ne dedim?
Güçlü bir rakiple karşılaştık.
Ben Türkiye'nin iki bin sekizde oynadığını beğenmiştim.
Zor bir doksan dakikaydı.
O zamanlar daha çocuktum, hatırlıyorum.
Bizim çocuklardan ben bizim çocuklar gibi oynamalarını bekledim bu akşam.
Arda Turan falan vardı. Rüştü mü? Yok. Başka bir tane kaleci vardı galiba.
Onu göremediğimiz için biraz üzüldük.
Bu sefer hiç iyi oynamadılar. Gerçekten neredeyse zaten belki yarım saat anca izlemişimdir.
hayali oldu aynı zamanda değil mi? Evet.
Yoksa hep telefondaydım.
Ee, merak etme, onlar hem Galler maçını hem İsviçre maçında kendilerini oynayacakları doksan dakikaları yakında diyelim ve reklama gidelim izleyicilerimize şimdilik bir ara rica edelim.
Eşim falan izledi arkadaşlarıyla. Çünkü belliydi. iki sıfır demiştim ama üç sıfır yenildiler. Ben bir gol bari atarlar diye ümit ederken maalesef atmadılar. Neyse hayırlısı olsun, belliydi de diyelim o zaman. Başka maçlara inşallah. Biraz eşimle dışarı çıkacağız çünkü hava serinleşti ve ben de biraz hava almak istiyorum. Bugün hiç dışarı çıkmadım, hiçbir şey yapmadım. Ee, biraz kırgındım, e, alerji yüzünden falan. Evet, bugün böyleyiz.
Umarım.
Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhabalar. Biz şimdi eşim ile bizim kır düğün için yer bakmaya gidiyoruz ve aynı anda kınam için bakmaya gidiyoruz. Eğer beğenirsem o içerinde kına olarak kullanmak istiyorum. Bakalım, gidiyoruz. Ne diyorsun?
Hayırlısı bakalım ya.
Evet, beğenirsek tutarız hemen.
Bakalım. Aynen. Let's go.
Çünkü, çünkü daha fazla beklemek istemiyorum. Zaten öyle bir yer arıyorduk. Bize de on dakika, on beş dakika. O yüzden perfect. Şimdi biz gidelim. Yanımdan polisler geçti. Şöyle göstereyim. Ne diyorsun?
Burnum kapalı.
Alerjimiz var.
Baya kötüyüm.
Al Red Bull'umdan iç bir tane. Bak senin karıcığın seni çok düşünüyor. Görüyorsun değil mi?
Schrecklich.
Ya doğru, burnun kapalı. İsterseniz size de göstereyim bizim kır düğünü. Orasını. Yani çok güzel projelerimiz var orayla. Zaten videoda görmüştüm. Çok beğendim. Bu arada bir misafirimiz var. Gördüğünüz üzere burnumun üzerine bir tane küçük sivilcecik çıkmış.
Küçük mü?
Evet.
<laughs>
<laughs> Deli. <laughs> Niye şarkı açmıyorsun? Bizi burada mal mal yürütüyorsun.
Mal mal mı?
Evet.
Alles klar.
Hadi müzik aç.
Kein Bock.
Al.
Nase ist zu. Ich darf nicht.
Ach ja, der ist ja am Autofahren.
Am Steuer.
Araba sürüyor şu an. Almanca konuştuk.
Yok mu başka yolu? Biraz daha gül bari. Deryalara sor.
Evet, şimdi bakmaya geldik. Ben size göstereceğim ama şu an güya kendim için çekiyormuş gibi yapacağım. Hadi bakalım. Evet, aslında buradan giriliyor ama arkasında kır olacağı için buradan göstereceğim. İçerisinde de kınayı düşünüyorum ama bakalım. Evet. Ya ya. Biz baktık Gladbeck'teki yere. Fakat e, kına için birincisi bana yeterli olmayacaktı. Düğün için çok güzel bir yer ama sonra düşündük ya yağmur yağarsa kır düğünde ne yapacağız? Bilmiyoruz o yüzden ama çok acele bulmamız lazım bir yer. Çünkü iki ay kaldı. Neyse. Olsun. Biz de şimdi biraz alışveriş yaptık D M'den. Birkaç bakım ürünleri aldık.